İki erkek kardeş, ikisi de evli. Birinin çocukları var, birinin çocukları yok. Bunlar ekinini ekip biçiyorlar, yığıyorlar küme halinde. Gece e, çocuklu olan kalkıyor, e, diyor ki kardeşimin diyor nasılsa çocukları yok diyor. Mutsuz diyor, ben biraz ekinimden onunkine atayım diyor, mutlu olsun. Kürekle tutuyor ekininden onun kümesinin üstüne atıyor. Yatıyor. Sonra bir iki saat sonra çocuksuz olan kardeşi kalkıyor. Diyor ki kardeşimin çocukları var diyor, kalabalık aile diyor. Onun daha çok ihtiyacı var diyor. Ben nasılsa benle eşim tekiz diyor. Tutuyor kürekle onun ekinin üstüne atıyor biraz. Sabah kalkıyorlar ki kocaman kümeler olmuş. Onlar birbirine rahmet etti. Allah ikisine birlikte rahmet etti. Çünkü Allah cömertlerin en cömertidir. Allahu Teala demiş ki birbirinize rahmet edin, ben hepinize birlikte rahmet ederim. Günaydın Hanımağa ailesi ve keşfetine düştüğümüz herkese günaydın. Hayırlı sabahlar olsun.